Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdiki çalışmamız bir anahtar çalışması olacak. Bu anahtar çalışmasını birlikte gerçekleştirmeye çalışalım. Şimdi baş kısmıyla başlayacağım. Baş kısmı eliptik. Gerekli ölçüler verilmiş. yüz beş derecelik bir açı mevcut. Bütün ölçülerimiz var. Şu elips kısmından başlayarak çizimi gerçekleştirmeye çalışacağız. Yapacağımız çalışma bu. Ürünümüz bu olacak arkadaşlar. Bu ürünü kapatıyorum. Ve boş bir çalışma ortamı açıp düzlemlerimden birine sketch tanımı yaparak başlıyorum. İki ana eksenim var çalışma üstünde. Bir tanesi yatay eksen, çıkıyorum. Bir tanesi de midpoint line ile çizeyim. Şu şekilde baş kısmının ekseni. Aralarında yüz beş derecelik bir açı mevcut. Şurada yüz beş derecelik bir açı mevcut arkadaşlar. Bunun ya-, genel yapısı şu. Ee, şurada bir çember var. Genişliği bu kadar. Burada da bir tane var. Bir tane de şuradan ikisini kavrayan bir çember mevcut. Şimdi şu ikisinin yarıçapları birbirlerine eşit. Bu iki çember birbirine tanjant. Bu büyük çember buna da bu taraftan tanjant olacak. Bütün çizim buna, bundan ibaret olacak. Şimdi gerekli ölçüleri vereyim. Küçüğün çapı yetmiş, büyüğün çapı doksan. Şunların çapı yetmiş. Şunun çapı ise doksan. Evet. Neden mavi? Şu çizginin boyunu henüz vermedik. Bakarsak şurada seksen sekiz ölçüsü görüyorum. Şu çizginin boyu seksen sekiz milimetre arkadaşlar. Bu arada yanlış yaptık tabi. Siliyorum çizgiyi. Ölçüyü sildim. Şu ölçüm seksen sekiz. Yani bu çizginin bu boyu seksen sekiz milimetre olacakmış. Ee, yalnız bunu ters taraftan tanjant yaptık sanırım. Resmi bir daha inceleyeyim. Bu taraftan tanjant olacak. Yeniden çiziyorum. Yay parçası olarak çizeyim bu defa. Şuradan şuraya bir yay parçası. Escape dedim. Buna tanjant ve şu alttaki çemberime de tanjant olacak. Çapını da tanımlıyorum. Çapı doksan milimetre olacak. Şimdi fazlalık yerlerden kurtulursam daha net bir şekilde kendini gösterecek çizim. Şu kısımlar şu an için gerekli değil. Evet. Tamam. Resmin kaba hali bu.
Resmin kaba hali bu. Ağız kısmını yaptıktan sonra geriye bir sap kısmını yapması kalıyor. Şu ağız kısmına bakacak olursak şu ikisi dik eksende olacağına göre ve araları da otuz altı olacağına göre yine bir yardımcı çizgiye ihtiyacım var. Şu ortadan bir çizgi çiziyorum. Bu buraya dik olacakmış. Tam buradan geçecektir zaten. Şu ölçü kafanızı karıştırmasın. Şöyle çekeyim. Ee, offset kullanabilirim. İki taraflı bidirectional otuz altı olduğuna göre otuz altı bölü iki yapıyorum. Base geometri şu ortadaki çizgi eksen çizgisi olarak kalacak. Evet. Çizim bu. Burada da bir tane ark parçası var. Bu ark parçasının R'si yirmi kendiliğinden oluşacaktır zaten. Şu ekseni bu çizgi üzerinde bu noktadan başlayan bu noktada biten R'si yirmi bir yay zaten çapı verince kendiliğinden siyaha dönüşecektir. Evet, R yirmi burası. Baş kısmı tamam. Hemen gerekli trimleri de yapalım. Şuralar fazla, baş kısmı ortaya çıkmış oldu. Şimdi sap kısmına geçelim. Ee, sap kısmı arkadaşlar otuz genişliğe sahip. Bir yerde hata yaptık mı diye bakıyorum. Gözüme çok hoş gözükmedi çünkü. R doksan. Yok, herhangi bir sıkıntı yok. Peki e, şu çizgi içinde offset kullanabiliriz. Ya da doğrudan doğruya iki tane çizgi parçası yerleştirebiliriz. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu olmak koşuluyla iki tane çizgi yerleştirelim. Araları otuz. Şurası e, pardon. Şu çizgimin yatay olacağını söylemem gerekiyor. Yataylığı kaçırdık. Bu çizgi istem dışı olarak şunun hizasına yakalandı. Bunu iptal ediyorum. Evet. Burası on beş milimetre. Burası on beş milimetre olacak. İki nokta düşeyde aynı hizada. Çizgilerimizi koyduk. Şöyle birleştirelim isterseniz düz. Fillet komutu uygulaması da gerçekleştirmiş oluruz. Ölçüsü bunun şu dairenin merkezine olan ölçüsü verilmiş bize. iki yüz altmış milimetre. Evet. iki yüz altmış milimetre. Şimdi ekstrüzyonlarını yapalım. Gerçi ekstrüzyondan önce şuralarda fillet görüyorsunuz. Şimdi buraya doğrudan doğruya fillet uygularsanız şu çizgiyi kesecektir arkadaşlar. Yani şuraya bir fillet uygulaması yap dersem eğer şu kısmı kesmeye kalkacak. Yani okeylersem kesecek. Bunu kesmesini istemiyorum. Bu sebeple harici bir Ee, şöyle yay parçası koyarak bu durumu halletmeye çalışayım. Şu iki çizgi tanjant, şu ikisi şuraya kadar tanjant gider mi bir bakayım. R'si bunun altmıştı sanırım. Resme bakalım. R'si altmışmış. Evet, şöyle bakarsak ta şuraya kadar, yani şununla tanjant oluyor. Şu çizgi bu çiz-, nokta çizginin üzerinde, bu nokta bu çizginin üzerinde diyerek doğru yerine alalım. Şunlar çakışık, şunlar çakışık ve tanjantlar. Evet. Bunun R değeri de yanlış hatırlamıyorsam yirmi olacak. Evet, R'si yirmiymiş. Şurada sadece trim yapabileceğim şu çizgilerim var. Bunları ortadan kaldırıyorum. Buraya da katı model ortamında bir fillet işlemi uygulayabilirim veya buraya bir çember çizip gerekli, e, şeyleri düşebilirim. Trimleri kesebilirim. Çember komutunda perimeter circle üç yerden tanjant çemberimi koyup trim uygulayabilirim buraya istersen. Evet. Ölçü. Okey. Çizim tamamlanmış oldu arkadaşlar. Ekstrüzyon işlemi vereceğim. Extrude Boss Base. Baş bölgesine yirmi genişlik. Middle plane. Okeyliyorum. Sketch'imi seçili hale getirip ikinci ekstrüzyonum bu bölgeye middle plane. Bunu da on sekiz yapalım. Sonra dilediğiniz yerlerine fillet atabilirsiniz. Fillet diyerek şuraya bir atalım. R'si on ilginç olacaktır. on çok fazla oldu. Şöyle sekiz ile bir deneyelim. on altı kalınlığı on sekiz vermiştik. Bir fillet da şu kısma vermek istiyorum. Bu kısma komple ikilik versek sanırım uygun olur. İkilik buralarda kurtara-, kurtaramayacağı için buradan Feature Expert'i çalıştırıyorum. Uygun radüsleri kendisi atacaktır. Evet. Umarım sizin için güzel bir örnek olmuştur arkadaşlar. Buralara dilediğinizi yapabilirsiniz. Tabii ben rastgele attım ama buradaki fillet değerlerini isterseniz değiştirebilirsiniz. sekiz değil de altı yapalım örneğin. İstediğiniz değerlere getirebilir, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.